Eleştiriler, bir de kötü niyetli algı operasyonları. Özellikle ikincisi sosyal medya mecraları üzerinden farklı denklemler üzerinde toplumsal birliği, beraberliği. Özellikle de şu günlerde bakın Temmuz, Ağustos bütün rakamlar çok olumlu açıklanmaya, Türkiye hızlı bir şekilde toparlanacak denildiği an negatif bir hava pompalama. Niye? Psikolojik anlamda toparlanma etkisini, Türkiye'nin pozitif ayrışma etkisini nasıl negatif etkileriz? Bakın şunu çok net söyleyeyim.
Etkilerler mi peki?
Etkilememeleri için uğraşıyoruz ve <laughs> etkileme güçleri her geçen gün azalıyor.
Ha.
2 sene önce 10 birim etkisi varsa bugün 3 birim, 2 birim. Gittikçe Türkiye'de bu anlamda azalıyor. Ve bakın bu çok net ama şu hepsini bir kenara çok açık açık konuşalım. Bu bir milli bağımsızlık mücadelesi. Siz ekonomik anlamda da bir milli bağımsızlık modeli ortaya koymanız lazım. Milli ekonomi.
Koyduk mu biz bu modeli?
İşte 2 senedir kıyamet bunun için kopuyor birçok alanda. Nedir? Türkiye üretim ekonomi modelini değiştirdi. Ben ilk gün itibariyle yeni ekonomi programında bir şey açıklamıştım. Hatırlayacaksınız. Belki yani bir kısmını da ekonomistler daha iyi hatırlıyor. Dedik ki Türkiye artık eski modelden çıkıyor. Neydi eski model? Çok önemli bir noktada. Yüksek faiz, düşük kur yani değerli Türk lirası ve ithalata bağımlı. Böyle bir ekonomi modeli artık sürdürülebilir değil. Sıcak paraya bağımlıyım, ithalat vergi gelirine bağımlıyım. Ben şimdi Maliye Bakanı olarak o zaman şunu demem lazım. İthalat artsın canım, bol bol vergi gelir. Oh, bütçeyi tutturdum. Benim gelir... Hayır. Benim derdim bütçeyi tutturmaktan önce milli bir ekonomi noktasında, ekonominin kırılganlıkları noktasında çok daha güçlü rekabet edebilir, üretim ve istihdamı öncelikleyen, toplumu, milleti yani ucuz diye ithal... Yok burası.